Kabusu açıyorum yine. Yine kabusu açıyorum. Abi ne ol? Rizeli'ye benziyorum bunu takınca. Şu an dükkandayım. Merhaba arkadaşlar. Bu saatte abi ya ne? Bu akşam bu arada canlı yayınımız var. Granny Recaptured. Ne ara geldin ya? Ne ara lan? Granny Recaptured oynayacağız. Oynayacağız da şey yapacağız işte. Gitsene ya. Abi ne güzel tam otuz tane bulmuştum ama otuz tane bulmuştum ne güzel. Tık diye beni yakaladı son anda. Bu arada ben bu videoyu normalde dün çekecektim. Dün çektim hatta ben. Ama işte yüklemeyi unutmuşum. Dün arkadaşlarla dışarı çıktık biraz ge- Korktum. Bu araları keser miyim bilmiyorum da. Bu akşam yayınımız var arkadaşlar. Gelmeyi unutmayın. Saat kaçta e, bilemem onu. Herhangi bir saatte ama akşam ya he, kaç kaç kaç. Bu arada bugün okullar tatili, ben dükkana indim. Dükkandayım şu an. O yüzden e, bilgisayarı normalde çekecektim bunu sabah ama abi yürü lan şey dedi, ben de tamam kral dedim böyle. Kendim inmek istedim. Zaten ben inmek istesem de istemesem de bana beni her türlü gönderiyor arkadaşlar. Öyle bir şansım yok benim. Bir belgeler falan filan. Ya şunu dokunan da ürkütücü şişe. Ulan niye boş ya? Dört tane, dört tane kodu bulduk, hemen şu anahtarı alalım abi. Bekle. Şöyle aç. Şunu ver, şunu da ver. Anahtar. Kaç diyor? Aa! Şerefsiz arkamdan dolaşmış lan. <coughs> Öldüm herhalde. Korkudan. İndi ama hala sesi geliyor bana. Ya gitti sesi şimdi de. Ver. La ver daha. Gözümüz. Heh. Ver göz ver. Bakalım aşağı kata mı yoksa üst kata. Ya orta kata mı aşağı kata mı ışınlanacak? Or Tamam güzel abi, kaçmak ya yukarı. Yardır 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 yardır. Güzel. on dokuz tane bulduk. Aç şu şeydeki anahtarla şeyi aç. Ben niye konuşamıyorum ya? Ben niye konuşamıyorum ya? Lan!
Allah Allah. Ver. Ver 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 ver. Neydi, Süleyman mıydı? Neydi adı? Unuttum adamın adını. Süleyman abi vardı. Ne oluyor lan? Ya abi adam tam on buçukta hatta onda getiriyordu lan ekmeği. Bu yeni gelen böyle ay bir unutmuşum ya <laughs> yapıyor böyle mal mal hareketler yapıyor. Ananı. Beyler sonuncuyu buldum bakın burada. Müşteri geldi bu arada bir de. Şunu bir izleyeyim geliyorum. Bu da size şunu göstereyim ben. Şuraya şunu taktım buraya, bakın burada ısınıyor. Ama yanar mı bilmiyorum. İnşallah yanmaz. Isınsın burada. Kafam üşüyor çünkü. O yüzden kaçamazsak. Bak burada takılıyor, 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 takılıyor. Takılıyor bak abi, bak çok büyük sorun, bak çok büyük sorun. Takılıyor ne?